Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün size çok basit çizimler göstereceğim. Ve ben bunları bir sürü kalemle yapacağım. Nedeni ne? Çünkü kalemlere karar veremedim. Neyse, saçmalamayı bırakayım. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi H'den bir ev çizeceğiz. H harfinden. İlk önce ama küçük H'den çizeceğiz. Küçük H yapmanız mecburdur. Böyle H'mizi çiziyoruz. Ben bunun için küçük kağıt tercih ettim. Durun bir saniye arkadaşlar. Böyle büyük bir H çizelim. Biraz kötü olmuş olabilir belki benimki ama şöyle oldu. Ve işte böyle şöyle isterseniz böyle üstünden geçebilirsiniz. Ben bunların üstünden geçiyorum. Evet, şimdi evimize başlayalım. Sabit tut. Ve böyle evimizin böyle bir çatısını oluşturuyoruz. Olmadı bu arkadaşlar. Biraz belki şöyle gibi bir şey yapıyoruz.
Ben bitince kapatayım.
Şöyle bir şey yapıyoruz. Sonra işte böyle burasını buradan bir çizik atıyoruz. Buradan bir çizik atıyoruz. Böyle bu biraz bir cüceye benzedi ve cüce yapacağım.
<laughs> Değil mi?
Bunu H'den cüce yapımı diye geçirin. H'den cüce yapımı. Ben bunun adına H'den cüce yapımı diyorum. Ve işte şimdi cücemizin şöyle gözlerini göz çizelim. Biraz kötü olabilir belki benimki ama şapşal bir cüce. Çok şapşal. Gördüğünüz gibi küçük de bacak çizelim ona. Olmadı. Gördüğünüz gibi saçma bir cüce. Cüce taburesi. Şimdi ne yapıyoruz? Cüce taburesi. Arkadaşlar nereye çevirdi özür dilerim. Bunu Nehir çevirdi. İşte böyle. Şimdi de yıllarımızın yıllarının tavşan çizimi. Bunu biliyorsunuzdur belki ama ben yine de size <laughs> göstermeyi çok isterim. Tabii ki de 62'den büyük bir 62 çizelim.
Böyle büyük bir 62. Ve şurasını birleştirelim. Sonra da buraya göz, burun ve ağız. Tabii ki de uzun kulaklar. Tavşanların kulakları çok uzun. Ve işte sevimli tavşanımız. Şuraya da küçük bir yavru çizelim. Yine aynı şekilde ben bunu hemen hızlı hızlı çizeceğim arkadaşlar. İşte bu da onun yavrusu gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşürüz.